Merhabalar, hoş geldiniz. Meral ben. Bugünkü açılımımızda aklımdaki kişi sana olan sevgimi, aşkımı itiraf etseydim ilişkimiz hangi boyuta geçerdi? Böyle ilişkilerinde sessiz kalanlar, biraz daha iletişimsiz olanlar, biraz daha kaçak sevenler için bu açılımı açmak istedim. Evet, deste seçli yapacağım. İlişkimiz hangi boyuta geçerdi? Ben adım atsaydım ilişkimiz hangi boyuta geçerdi diye soracağım. Şimdi iki tane küçük oyuncak ayarladım. Şimdi güzelce enerjiniz geçsin. Bu birinci destem için. Sana aşkımı itiraf etseydim aklımdaki kişi, ilişkimiz hangi boyutta olurdu, neler yaşardık, hangi konumda olurduk? Buraları sıkıcı buluyorsanız geçebilirsiniz. Biraz daha enerjim geçsin, şöyle kartlara odaklanayım derseniz de izlerseniz daha iyi olur düşüncesindeyim. Aklımdaki kişi, sana duygularımı söyleseydim, ilişkimiz hangi boyuta taşınırdı? Neler yaşardık?
Evet. Şimdi birinci deste için şöyle bir toparlayayım. Şu küçük oyuncağı seçtim. Göz kırpan bir minik çanta gibi bir şey. Çanta herhalde. Evet. Bu birincisi. Şöyle mi dursun? Şöyle dursun. Sanırım daha iyi gözüküyor. Şu da ikinci desteme ait olan. Şöyle bir iyice bekleyin, düşünün. Acele etmeyin. Ben de biraz bekliyor olacağım sizi. Birinci destem, ikinci destem, aklımdaki kişi, duygularımı sana söylesem, adım atsam, ilişkimiz hangi boyuta evrilecek? Bunu sorduk, bunu niyet ettik. Kolektif bilince adanmış bir videodur, zamansız bir tarottur. İstediğiniz vakit açıp izleyebilirsiniz. Evet, bekliyorum. Yeterlidir diye düşünüyorum. Durdurabilirsiniz sizin için yeterli gelmediyse. Şimdi birinci destemle başlayacağım. Şöyle ikinci destemi kenara aldım. Birinci destemin koyduk. Şöyle yapalım. Evet. Evet, şimdi birinci deste için duygularımızı aklımızdakine söylersek ilişkimiz ne olacak demiştik. Şimdi mevcut birinci destede bir özlem, yoğun bir özlem, yoğun bir hasret, yoğun bir iç çekiş ve merak söz konusu ve üzüntü söz konusu. Çünkü arzularına kavuşamamaktan gelen üzüntü diye kartın üzerinde yazmakta. Çok yoğun duygularda bir hasret, özlem duygusu geldi. Şimdi bu ilişkide arkadaşlar, bu destede diyelim daha doğrusu, ilişki tipinde Çok düşünülen, artık yorulmuş bir kişi söz konusu. Bu siz de olabilirsiniz, aklınızdaki kişi de olabilir. Onu daha sonraki diğer kartlarda göreceğiz. Çok yoğun düşünülen bir eril enerji yatıyor Kılıç Dörtlüsü'nde. Aynı zamanda bu kişi artık yorulmuş, dinlenmek isteyen, biraz artık savaşmak, konuşmak istemeyen bir hal almış veya mevcut şartları yüzünden ya da sinirli olduğu, stresli olduğu durumlar yüzünden, savaştığı durumlar yüzünden bir dinlenme evresine geçmiş gözüküyor. İlişkinizi söylediğiniz, yani duygularınızı söylediğiniz aşamada bu kişinin dış etkenler tarafından daha kızgın enerjilerde olacağı görülmekte. Sizden bağımsız olarak farklı bir eril enerjiye kızdığını, muhtemelen bir kıskançlık duygusu olduğunu düşünmekteyim. Ve aynı zamanda sizinle duygularının karşılıklı olduğunu, aynı duyguya paydasında buluştuğunuzu, aynı duygu yoğunluğunu hissettiğinizi, duygularınızın karşılıklı olduğunu göstermekte bize baskın kart, orta kart, üçüncü kartımız beşli açılım olduğu için. Ve aynı zamanda burada bir kılıç kraliçesine karşı bir tartışma, bir lafınızı esirgeme, bunu siz olduğunuzu düşünmekteyim. Şimdi bir soralım. Bu kişi kim? Burada Kılıç Kraliçesi'nden bir ayrılış söz konusu, bir terk etme söz konusu, bir gidiş söz konusu. Kılıç Kraliçesi'nin lafını esirgemeyen bir kraliçe olduğunu, kartlar kendini atıyor. Bayağı yoğun bir münakaşa, bir stres, bir negatif enerji var. Bir münakaşa dediğim gibi bir laf dalaşı, bir tartışma ortamı olabilir. Bu ortamı içinde bulunmak istemeyen bir kişi, bu kim? Gitmek istiyor. Şimdi münakaşa ettiği taraf bir aile büyüğü, bu aklınızdaki kişinin. Aile büyükleriyle veya aile büyüğü olarak saydığı, yaşça olgun olarak düşündüğü, gördüğü bir akıl hocası olabilir. Lafını sözünü esirgemeyen bir hava kraliçesi çıkmıştı, kılıç kraliçesi. Bu kişiyle bir münakaşa edeceği, bir tartışma ortamı olacağı ve o durumu, o olayı, o yeri terk etme eyleminde bulunacağı, gideceği yer konusunda da ortak paydada buluştuğu, bilgi alışverişinde olduğu bir imparatoriçe kartına, yani size geleceği gözüküyor.
Yani bu ilişkide, ilişki tipinde muhtemelen sizi istemeyen bir aile büyüğü veya bir akıl hocası olabilir aklınızdaki kişinin hayatında. Sizinle duyguları ortak olmasına karşın başka bir eril enerjiyle de bir tartışma ortamı ve aynı zamanda bir dişil enerjiyle de kılıç kraliçesiyle de bir tartışma ortamı ve o tartışma ortamına istinaden orayı terk etme, ayrılma, o yerden kaçma gibi bir eğilimi söz konusu olabilir olası senaryomuzda. Ve bu kaçışın varışı da size olacak arkadaşlar. İmparatoriçe enerjisinde çok kadınlığınızı, doğurganlığınızı, bereket enerjilerinizi bilen, sizi çok değerli gören, hayatında en çok değerli gördüğü kişi siz olduğunuz yere doğru bir seyahat var, bir geliş var. Ve ilişkinizin tipi olarak da bu kişinin artık parazit olan şeylerden, yanlış bildiği şeylerden farklı taraflara yönlendiren yanlış bilgilerden vazgeçtiğini, vazgeçeceğini, sizi tercih edeceğini, geçmişini bırakacağını, belki bir kötü bir çevresi var veya size karşı burada da bir aile figürü çıktı, bir akıl hocası, bir kılıç kraliçesi çıktı. Burada da bir terk etme vardır, geçmişi bırakmak vardır. Sizin için geçmişini sileceğini, size doğru adım atacağını, sizi tercih edeceğini, birazcık ilişkinizde bir özgüven problemi yaşayacağını, biraz başarısız olma korkusu yaşayacağını, fakat elinden geldiğince sizinle olan ilişkide ahenk içinde olmaya çalışacağını, mümkün olduğunca sizinle ortak hayallerinizi gerçekleştirmeye, işte şu seyahate gidelim diyeceğiniz vakit, ya gidelim tabii ki, 3 günlük dünya, onu da bir programını yapalım, çıkıp gidelim deyip de hemfikir, ahenk içinde olacağınız, çok mutlu olacağınız bu yolculukta, bu hayat yolculuğunda büyük ihtimalle ruh eşiniz olarak gördüğünüz kişiyle çok mutlu anlar yaşayacağınız, bu yolculuğu taçlandıracağınız tabiri caizse bir senaryoya girmiş olacağınızı söylüyor kartlarımız. Başı bayağı bir özlemle başlayan, sonu da gayet güzel, mutlu bir yolculukla biten çok güzel bir açılım oldu. Bu kişi sizin için çoğu şeyden vazgeçecek, hatta ailesine bile sırt dönecek gibi gözüküyor. Tartışma yaşayacağı da bir eril enerji gözüküyor. Fakat siz hayatındaki en önemli kişisiniz. İmparatoriçe Kupa ikilisi. Duygularınız karşılıklı, aynı oranda ve sizin için neredeyse yapmayacağı hiçbir şey yok gibi gözüküyor arkadaşlar.
İnşallah şifa olmuştur açılımımız, bir farkındalık yaratmıştır. Bir de güzel bir şey alayım, konuşturma kartı alayım, böyle içimden geldi. İyicene bir güzellikle taçlansın bu açılım. Evet. Aklımızdaki kişiyle duygularımızı söylediğimizde bu ilişki tipine geçeceğimizi öngördü kartlar. Çok geldi, bunu almayacağım. Peki bizim için birkaç konuşturma kartı gelsin. Şu ikisi gelmek istedi. Sen benim eksik olan yanımsın. Seninleyken tamamlanıyorum. İlk adımı senden bekliyorum. Evet. Bu açılımı seçen arkadaşlar, bu desteği seçen arkadaşlar, ilk adımı sizden bekleyen bir aklınızdaki kişi var. Artık karar mekanizması, karar merci sizsiniz. Nasıl arzu ediyorsanız öyle olsun. İnşallah da bu şekilde güzel bir senaryo yaşarsınız. En içten temennim bu yönde arkadaşlar. Evet, şimdi ikinci desteğe geçelim. Çok güzel çıktı vallahi, neşem geldi. Evet. Evet. Şimdi ikinci destemiz. Hoş geldin. Sefa getirdin. Bu da ikinci destemizin oyuncağı. Alamadım kartları. Şimdi buna 3 tane seçmişim. 5 seçmemiş miydim birincisine? Şimdi bu da böyle gelmek istemiş. Şimdi ikinci destemiz yoğun duygu enerjisi, geçmişinizle alakalı bir, özellikle uzun bir ilişkiniz söz konusu olabilir bu ilişkide. Çünkü geçmişin izleri kartı çıkmış ve artık geçmişteki günlere takılı kaldığınız ve çok etkisinde kaldığınız, geçmişteki anılarınızı çok güzel şekilde hatırladığınız, eğer ki ilişki tipinize göre lütfen algılayın. Şu anda yalnızsınız, biraz yalnız bırakıldıysanız, burada çünkü yalnız bırakılan bir dişil enerji gözüküyor.
Biraz böyle hüzünlü, hüzünlü ve özlem içerisinde çıkmış ama geçmişin anıları tabii ki muhakkak iyi anılarda, kötü anılarda olabilir. Daha çok geçmişte takılı kalmayı addediyor bu kart. Şu anda geçmişte, geçmişini özleyen, geçmişte takılı kalan, belki daha mutlu günlerini özleyen, daha güzel günlerini hatırlayan bir dişil enerjimiz söz konusu. Şimdi eğer duygularınızı söylerseniz, itiraf ederseniz ya da ilk adımı siz atarsanız nasıl olacak diye sormuştuk. Şimdi sizin çok bu durumla alakalı bir dinlenme enerjisinde olduğunuz, gene birinci kartta da kılıç dörtlüsü gelmişti. İkinci kartta da, ikinci destede de kılıç dörtlüsü geldi. Bu durum sizi o kadar çok yormuş ki çok dinlenmek, çok iyileşmek, çok inzivaya çekilmek, çok artık böyle kendi kendinizle kalmak istemişsiniz. Ve duygularınızı söylerseniz de bu sizin için gerçekten çok radikal bir karar olacak gibi gözüküyor. Çünkü bu durumu artık gönlünüzden çıkmış, biraz daha zihinde çalışan bir kaosa dönüşmüş. Kılıç ası çıkmış. Kılıç asında daha akılcı düşünmek vardır, daha keskin kararlar almak vardır, daha zihni yoğun meşgul eden sıkıntıların düşüncesi ve bunun alınacak kararları doğrultusunda yoğun bir düşünce vardır burada. Siz bu konuyu artık siz bayağı bir düşünmek sizi çok yormuş. Ve bu başlangıcı yaparsanız eğer, bu sizin için çok radikal bir başlangıç olacak diyor kartlar. Fakat buradaki eril enerjiler biraz tıfıl enerjilerde, biraz çok sizi bekleten, sizi çok yoran, sizi çok erteleyen enerjilerde çıkmış. Çünkü tılsım şövalyesi çıkmış, özür dilerim. Tılsım şövalyesinde çok bekleme enerjileri çalışır. Çok diğerleri daha böyle haberleşme, daha adım atan hareketler söz konusuyken tılsım şövalyesinde ve prensinde ve kralında keza daha bekleyen, daha düşünen, daha izleyen, daha en son raddede eyleme geçen, harekete geçen fakat çok düşünen, kılı kırk yaran bir tılsım şövalyesi karşımızda bulunuyor. Bu durumdan çok sıkılmışsınız siz. Artık onun sizi bekletmesinden aşırı derecede sıkılmışsınız ve büyük olasılıkla enerjileriniz de denk olmadığı için daha Siz kendi değerinizde, kendi özgüveninizde ve aranızda da muhtemelen biraz negatif, biraz soğuk enerjiler çalışıyor anın enerjisinde. Çünkü sırtlarınız birbirinize dönmüş. Siz biraz daha özdeğerinize kavuşmuşsunuz. Daha ayaklarınızın üzerinde duran, daha maddi manevi tamamlanma yolunda olan tılsım dokuzlusu gelmiş. Gerçekten her şeyin kendi ışığınızın farkında olan bir dişil olarak çıkmışsınız. Fakat enerjileriniz denk değil arkadaşlar. Tılsım şövalyesi size bir beden küçük, yani küçük geliyor. Siz onun için bir beden büyüksünüz. Çünkü siz daha özdeğerinize kavuşmuş bir dişil olarak gözükmektesiniz. Tılsım şövalyesinde de bekleyen, işte izleyen, daha böyle ağır kanlı, daha böyle aman işte hani gelecek de konuşacak da göreceğiz dediğiniz bir enerjilerde bu arkadaşlar. Çünkü bu durum sizi bayağı bir artık düşünceli hale getirmiş ki burada kılıç dörtlüsünde ve kılıç aslında çok düşünce enerjilerine geçmişsiniz. Siz de bu durumun farkındasınız aslında. Fakat tabii haberleşme isteğiniz söz konusu olacak. Bu ilişkide ilişkinizi itiraf ettiğiniz ya da adım attığınız vakit şövalyeler bekleme enerjilerinde olacak. Siz özlerinize kavuşmuş olacaksınız. Mevcut enerjilerde bence özlerinize kavuşmuşsunuz diye düşünüyorum. Çünkü çok keskin bir düşünce, çok keskin bir düşünme enerjileri söz konusu olacak. Gelecekte de olası gelecek senaryolarında da ya ben hani evet adımı attım ama doğru mu yaptım gibi hala bir düşünce çalıştıracaksınız. Ve haberleşmeniz söz konusu olacak. Yoğun bir haberleşme trafiğiniz söz konusu olacak. Ve ilişkide de sizi içten içe tatmin etmeyen bir durum söz konusu olacak. Çünkü burada bir tatminsizlik, bir hüzün, bir geçmişin izleri kartında, duygu kartında sürekli bir şeye kalma, geçmişi düşünme, geçmişte kalma, geçmişi özleme. Burada hüzünlü bir dişil enerji var çünkü. Yani siz bu şartlardan çok da memnun olmayacakmışsınız. Siz daha yüksek enerjiler beklerken çok daha tıfıl enerjilerle, çok daha korkak enerjilerle, çok daha basiretsiz enerjilerle karşı karşıya kalmış olacaksınız. Adımı atmış olmanıza rağmen. O yüzden bu durum sizi tatmin etmeyecek ve doğru mu yaptım diye bir düşünce enerjilerinden çıkamayacaksınız. Ve Aslında daha kendinizle baş başa kalmak, daha doğayla iç içe olmak isteyeceksiniz. Daha hayvanlarla, daha masumane yaratıklarla enerjinizi temizlemeye çalışacaksınız. Aynı zamanda ilişkinizde sürekli o kişinin yamasını dikmekten, o kişinin, yani aklınızdaki kişinin eksiklerini gidermekten bitap düşeceksiniz çıkmış. Yorulacaksınız çıkmış. Çünkü burada sürekli bir ilişkiyi toparlamaya çalışan, doğru mu yaptım diye düşünen, hayal kırıklığı yaşayan bir dişil enerji söz konusu ve muhtemelen bu eril enerji de size sürekli bir şu makas gibi o kumaşı yırtıyor. Siz de şu iğne gibi sürekli o yırttığı yerlerden dikmeye çalışıyorsunuz. Bu iş, bu yamama işi sizi yoracak arkadaşlar. Artık bir müddet sonra o kişiyi taklit etme evresine geçeceksiniz. Yani o umursamıyorsa siz de umursamayacaksınız. O aramıyorsa ben de aramıyorum arkadaş diyeceksiniz. O gelmiyorsa gitmiyorsa ben de gitmiyorum. Yani ben o ne yapıyorsa onu aynalayacağım. Onun taklit yöntemine gideceğim. Görsün kendini, bir de benden görsün. Ya da işte nasıl oluyormuş yaptığı göstereyim diyeceksiniz. Yani kendini görmesini sağlamaya çalışacaksınız. Yine de bir öğreti vermeye çalışacaksınız. Fakat bu durum sizi tatmin etmeyecek gibi gösteriyor. Umarım her şey güzel olur adınıza. Fakat bu kişi baştan beri size hayal kırıklığı yaşattıysa sonunda da hayal kırıklığı yaşatacaktır. Yani bir iş çok şey bir örnek olacak ama balık hani baştan kokar diye bir lafımız var ya. Bu destede balık kokuyor arkadaşlar ya. Gerçekten üzgünüm ama balık kokuyor. Yani bir şifa çalıştıralım. Ne yapalım? Ne yapmanız lazım? Ne yapmanız lazım? Osho dönüşüm kartlarına şöyle güzel bir soralım. Sizin bu ilişkiyi şifalandırmanız, bu ilişkiyi en güzel haline getirmeniz ya da o kişiyle mutlu olabilmeniz için illa sizin çabanız olarak değil de ortak enerji olarak da kendine attığı ne yapmanız lazım? Bir tane daha alacağım.
Şimdi bu durumda bir lütuf var diyor. Yani burada bir gizli lütuf var diyor kartta. Şimdi evet, çok şey uğraşıyorsunuz. Çok büyük bir burada yamama durumu çıkmıştı. Eksiklerini, bu kişinin sürekli bir eksiklerini giderme yönünde olacaksınız. Enerjinizi sırf buna harcayacaksınız gibi gözüktü olası senaryoda. Ve bu durumu kabullenmeniz, bu durumu olduğu gibi kabullenmenizi istiyor. Çünkü her sıkıntıda bir kazanım vardır diyen bir kart çıktı arkadaşlar. Bir de bu durumda bir öğrencilik durumu söz konusu. Ben şahsen eril enerjilerin sizin öğrencisi olduğunu düşünmekteyim. Çünkü siz zaten değerinizi kendi özlerinizde olan, kendi ayakları üzerinde duran gayet akılcı insanlar olarak çıkmışsınız. O yüzden bu hayat planında muhtemelen bu eril enerjiler sizden bir şey alması gerekiyor ki bu kadar bir problemi yaşayıp da hala bu durumun içerisinde bulunuyorsunuz. Bu kişi sizin öğrenciniz ve hayat planında ona öğretmeniz gereken şeyler var. Muhtemelen bu öğretmeniz gereken şeyler de bu durumda bu kişinin çok fazla açgözlü olduğu, çok fazla isteklerinin olduğu ve doyum noktasının maalesef çok üst noktalarda olduğu yüzünden bu durumu iyileştirmeniz için sizin öğretmenlik yapmanız gösteriliyor, yönlendiriliyor diyelim. Sizin öğretmen olarak bir rolünüz var burada, bir kazanımınız var. Kazancınız da inşallah çok güzel olur. Siz de buradan diğer tarafta inşallah ya dünya planında ya öbür tarafta ilahi bölgede, ilahi durumda inşallah siz de hak ettiğinizi alırsınız diyorum. Evet. Bir de konuşturma kartı alalım. Olası gelecek senaryoda siz adım atarsanız ne olacak? Konuşturma kartlarından da bir şey rica ediyoruz. İlla şunlar gelmek istedi, yapıştı birbirine. 3 tane. Seninle ciddi adımlar atmak istiyorum. Seni kaybetmekten korkuyorum. Korktuğum için kaçıyorum her şeyden. Evet, zaten burada kaçan bir eril enerji vardı. Sizi kaybetmek istemediği için tıfıl enerjiler çalıştırıyor olarak gözüktü konuşturma kartlarında. Evet, bir şeyler istiyor sizinle, ciddi enerjiler istiyor. Fakat bunun sayı numerolojik olarak anlamı 11'e, o yüzden de 2'ye tekabül ediyor. 29 çıkmış. 11. Birleri topladığımız zaman ikili enerjiler. İkili enerjilerde de İkilemler vardır, zıtlıklar vardır, ortada kalmışlıklar vardır. Bu kişi gerçekten ne yapacağını bilmiyor. Yani ne yapacağını bilmemekten kasıt yaptığı eylem, düşündüğü şeyle çatışıyor. Bir zıtlık oluşturuyor. Sizi kaybetmekten korkuyor ama sizden de geri duruyor. Böyle bir tabiri caizse saçma bir durum var ortada. Evet. Bu da böyle çıktı. İnşallah şifa olmuştur. İnşallah bir farkındalık yaratmışımdır. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Enerjilerinizle buluştuğum için ben çok memnun kaldım. Daha sonraki videolarımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.